Merhaba. Bugün sizlere 6. nesil savaş uçakları hakkında bilgi vereceğim. Bu uçaklar, geleceğin savaş alanlarını şekillendirecek teknolojilerle donatılmış durumda. Hadi başlayalım. 6. nesil savaş uçakları, 5. nesil uçaklardan çok daha ileri teknolojilere sahip. İşte en önemli özellikleri. 1. İnsansız operasyon yeteneği. Bu uçaklar hem pilotlu hem de insansız olarak görev yapabiliyor. Yapay zeka ile donatılmışlar ve kendi kendine karar alabiliyorlar. 2. Sürü teknolojisi. Sadece tek bir uçak değil, aynı anda çalışan insansız hava araçlarını da kontrol edebiliyorlar. 3. Daha ileri stealth özellikleri. Radar görünmezlik teknolojileri, düşman algılama sistemlerini neredeyse tamamen etkisiz hale getiriyor. 4. Yönlendirilmiş enerji silahları.